20'den 59'a kadar olan sayılar sırayla yazılıyor. Bu sayıların altına 21'den 60'a kadar olan sayılar yazılıyor. Aynı rakamın alt alta geldiği kaç durum vardır? Birinci satırda 20'den başlayan ve 29'a kadar devam eden sayıları yazalım. İkinci satırda ise 21'den başlayan ve 30'a kadar devam eden sayıları yazalım. Bu aralıkta aynı rakamın alt alta geldiği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 durum olduğunu görebiliriz. 20 birinci satıra göre yazdığımızda 20 ve 29 aralığında 9 durum. Aynı şekilde 30 ve 39 aralığında yine 9 durum. 40 ve 49 aralığında 9 durum. 50 ve 59 aralığında birinci satırdaki sayılarımız 59'da bitmektedir. Burada da 9 durum olacaktır. Buna göre toplamda 36 kez aynı rakam alt alta yazılır. Berkan şekildeki dairelerin içini aşağıdaki şartlarda doldurmak istiyor. Her bir daireye farklı birer rakam gelmek üzere 1'den 9'a kadar rakamlar kullanılacaktır. Aynı doğru üzerinde bulunan 4 dairenin içindeki rakamlar toplamı birbirine eşit olacaktır. Buna göre aynı doğru üzerinde bulunan 4 dairedeki rakamlar toplamı kaçtır? Bu soruda daireler içerisinde rastgele sayılar yazarak işlemi tamamlamaya çalışırsak çok vakit kaybederiz. Bu yüzden doğrularımızı belirlemeye çalışalım. 1, 2 ve 3 olmak üzere toplamda 3 doğru olduğunu görebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken köşedeki dairelerdir. 5'in yazılı olduğu daireye baktığımızda sayı toplamlarını bulurken hem birinci doğruda hem de üçüncü dairede bu 5 sayısı kullanılır. Aynı şekilde 2 sayısı hem ikinci doğruya hem de üçüncü doğruya aittir. Buna göre köşelerdeki sayılar ikişer kez sayılması gerekir. 1'den 9'a kadar rakamlar kullanılacaktı. 1'den başlayarak 9'a kadar giden rakamların toplamı 45 olacaktır. Köşedeki rakamların ikişer kez sayıldığını söylemiştik. Buna göre o rakamları tekrar yazmamız gerekirse 5 artı 2 artı soru işareti kısmını bilmiyoruz. Şu an toplama bakalım. 45, 5 daha 50, 2 daha 52. 52 artı soru işareti 3 ile bölünebilen bir sayı olmalıdır. Çünkü buradaki 3 doğrunun toplamı birbirine eşittir. Dolayısıyla elde edilen sonuç da 3'e bölünebilmek zorundadır. Burada baktığımızda 3 ile bölünebilmesi için 2 ekleyebiliriz. 54 3 ile bölünür. Aynı şekilde 5 ekleyebiliriz. 57 3 ile bölünür. Ve 8 ekleyebiliriz. 63 ile bölünür. Burada her rakam yalnızca birer kez kullanılacaktı. 2 daha önce yazıldığı için 2 ve 5 daha önce yazıldığı için 5 rakamlarını kullanamayız. Buna göre kullanabileceğimiz tek rakam 8 olacaktır. Demek ki soru işaretli kısım 8'dir. 52 8 daha 60'tır. Ve bu 60'ı 3'e bölersek eğer bir doğrunun üzerindeki rakamlar toplamını 20 olarak bulabiliriz. Cevabımız D seçeneğidir. B kare eşittir B artı 1 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Öncelikle E şıkkına bakalım. B kare eşittir B artı 1 ifadesinde B'yi karşı tarafa atarsak B kare eksi B eşittir 1 olacaktır. B ortak parantezine alalım. B eksi 1 eşittir 1'dir. Her tarafı B eksi 1'e bölersek eğer B eşittir 1 bölü B eksi 1 gelecektir. Burada B artı 1 veya eksi 1'e eşit olmadığı için eşitliğimizin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Şıklarda B küp ifadelerini görüyoruz. O zaman bu ifadeyi B küpe çevirmek için her tarafı B ile çarpalım. Buna göre B küp eşittir B kare artı B olacaktır. Buna göre A şıkkının da doğru olduğunu görmüş olduk. B küpün farklı bir ifadesi olarak B kare yerine B artı 1 yazarsak eğer B artı 1 artı burada yazılan B'yi de eklersek B küpün 2B artı 1'e eşit olduğunu görmüş oluruz. C şıkkını da kanıtlamış olduk. Devam edelim B şıkkından. B üzeri 4 ifadesini bulabilmek için eşitlikte her iki tarafın karesini almamız gerekir. Buna göre B'nin 4. kuvveti eşittir. B artı 1'in karesini alırsak eğer birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi olacaktır. İfadeyi biraz düzenleyelim. Şıktakine benzetmeye çalışalım. Ne yazabileceğimizi bulmaya çalışalım. Bu ifadeyi tekrar düzenlersek B küp eşittir B kare artı B idi. Burada B'yi karşı tarafa atarsak B küp eksi B eşittir B kare olacaktır. Burada B kare yerine B küp eksi B yazabiliriz. Buna göre ifademizi düzenleyelim. B üzeri 4 eşittir B kare yerine B küp eksi B yazıyoruz. Artı 2B artı 1'i ekliyoruz. Burada B üzeri 4 ifadesinin B küp eksi B ile artı 2B toplandığında artı B olacaktır. Sondaki artı 1'i de eklersek B üzeri 4'ün B küp artı B artı 1 ifadesine eşit olduğunu görebiliriz. B şıkkı da doğrudur. D şıkkı yanlış olacaktır. A sayısı 203 tane bir rakamından oluşmaktadır. Buna göre 203 çarpı A sayısının rakamları toplamı kaçtır? Öncelikle çarpma işlemimize başlayalım. Sayı çok büyük olduğu için çarpmamız mümkün değil. Sadece mantığı anlamaya çalışacağız. 203 ile çarptığımızda öncelikle 3 ile 1 rakamını çarptığımız zaman sonuç 3 olacaktır. Ve bu şekilde 203 tane bir rakamı olduğu için bu 203 rakamın her biri 3 ile çarpıldığı zaman sonuç 203 tane 3 rakamı olacaktır. Devam edelim çarpma işlemine. 0 ile 1 çarpıldığı zaman bir basamak kaydırılır. 0 olur. Burada da 203 tane 0 olduğunu söyleyebiliriz ama toplamada bir değeri olmadığı için yazmamıza gerek yok. 2 ile 1'leri çarptığımız zaman 2 kere 1'den 2 olacaktır. Ve bu da aynı şekilde 203 tane 2 rakamı bulunduracaktır. Burada toplama işlemini yapmak istersek sayıları ayrı ayrı toplayıp, yani burada satırları ayrı ayrı toplayıp birleştirmek ile sonucu direkt toplamak arasında herhangi bir fark yoktur. Buna göre baktığımızda 203 tane 3 rakamı bize 609 sonucunu verecektir. 203 tane 2 rakamı ise bize 406 sonucunu verecektir. Bu sayıları topladığımızda 203 çarpı A sayısının rakamları toplamını 1015 olarak bulabiliriz. Cevabımız B seçeneğidir. Faktöriyel n'den başlayan ve birer azalarak 1'e kadar devam eden sayıların çarpımı ile bulunur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi en büyüktür? Faktöriyellerde bilmemiz gereken özellik, bütün ve büyük olan faktöriyellerin parçalanan ya da diğer ifadeyle bölünen faktöriyellerden her zaman daha büyük olduğudur. Burada şıklara baktığımızda 70 faktöriyel ve 30 faktöriyel, 50 faktöriyel ve 50 faktöriyel, 40 faktöriyel ve 60 faktöriyel. Bu arada bunların her birinin 70 ile 30'un toplamı 100'dür. Biraz onu işaret etmektedir. 80 faktöriyel ile 20 faktöriyel ve 100 faktöriyel. Burada en büyüklerinin parçalanmadığı için 100 faktöriyel olduğunu söyleyebiliriz. Ama yine de ispat etmeye çalışalım. Bu kadar büyük faktöriyelleri hesaplayamayacağımız için şıklardan, sayılardan birer sıfırı silelim ve buna göre karşılaştırma yapalım. Burada en büyük gözükenlerden bir tanesi 8 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Bunu inceleyecek olursak 8 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel ile 10 faktöriyel ifadesini karşılaştıralım. 10 faktöriyeli 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel olarak yazabiliriz. Buradaki 8 faktöriyel ile 8 faktöriyelin sadeleştiğini düşünelim. D şıkkında geriye 2 faktöriyel 2 çarpı 1'den 2 çarpanı kalmıştır. E şıkkında ise 9 çarpı 10'dan 90 çarpanı kalmıştır. Görüldüğü üzere E şıkkı daha büyüktür. Yukarıdaki diziliş kuralına göre 80. satırın son sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Satırlara göre son sayıları belirleyelim. 1, 5, 11 ve 19 olacaktır. Burada bu son sayıları belirleyen bir kural bulmaya çalışacağız. Öncelikle bakalım. Satırlara n dersek kuralımız n kare olabilir mi düşünelim. N kare olduğunda birinci satır n yerine, yani satır yerine 1 yazarsak 1'in karesi eşittir 1'den uyum sağlayacaktır. İkinci satır n yerine 2 yazdığımız zaman 2'nin karesi eşittir 4'ten eksik kalacaktır. Artı 1 eklersek birinci satırdaki kuralı bozmuş oluruz. Buna göre satırın bir eksiğini eklemeyi deneyelim. Yani n eksi 1 ifadesini eklemeyi deneyelim. Birinci satır için denersek n yerine 1 yazacağız. 1'in karesi artı 1 eksi 1 ifadesi bize 1 sonucunu verdi. Yani satırdaki son sayıyı verdi. 2 için deneyelim. 2'nin karesi artı 2 eksi 1. 2'nin karesi 4, 2 eksi 1. 1 toplarsak 5 son sayıyı verdi. Son olarak 3. satırda deneyelim ve kuralımızın doğruluğunu kanıtlamış olalım. 3'ün karesi Artı 3 eksi 1. 3'ün karesi 9, 3 eksi 1 2, toplarsak 11 sayısını bize verdi. Kuralımızı bulduğumuza göre 80. satırın son sayısını artık bulabiliriz. Kuralda n yerine 80 yazarsak 80'in karesi artı 80'in 1 eksiği yani 79 bize son sayıyı verecektir. 80'in karesi 6400 artı 79, toplarsak eğer 6479 olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 sayıları yukarıdaki her bir dairenin içine yazılacaktır. Şekilde birbirine temas eden herhangi iki dairenin toplamı bir asal sayıdır. Buna göre renkli daireye hangi sayı gelmelidir? 5 sayısı yerleştirildiği için 5'e temas eden dairelerin içerisine toplamları asal sayı olacak şekilde sayıları yerleştirmeye çalışalım. 6'yı yazdığımızı düşünürsek 6 artı 5 toplamları 11 olan asal sayıyı verecektir. 7 yazarsak 7 artı 5'ten sonuç 12 olur. 12 asal sayı değildir. Bu yüzden yazamayız. 8 yazdığımızda 8 artı 5 eşittir 13 bize bir asal sayıyı verecektir. Diğer daireye 8 yazabiliriz. Devam edersek burada 10 sayısını hem 6'nın hem de 8'in temas ettiği dairelere yazamayız. Çünkü burada toplam sonucu olan 16 ve 18 sayıları asal değildir. Bu nedenle 10 sayısı ikisine de temas etmeyen sarı dairenin içerisine yazılmalıdır. Sorunun cevabını bulduk ancak devam edelim. 7 sayısına baktığımız zaman 6'ya temas eden kısımlara yazarsak eğer 6 artı 7 toplamları 13 olan asal sayı olacaktır. 10 ile 7 toplandığında 17 sayısı yine asal bir sayıdır. 9'u yazdığımız zaman 10 ile 9'un toplamı olan 19 yine bir asal sayıdır. 8 ile 9'un toplamı olan 17 sayısı da yine asal bir sayı olacaktır. Buna göre renkli daireye 10 sayısı yazılmalıdır.